ABD dijital dolar için oyunun kurallarını yeniden yazdı ve bu durum hazırlıklı olan yatırımcılar için multitrilyon dolarlık fırsatların kapısını aralıyor. Selamlar. Eğer bir süredir kripto piyasasını takip ediyorsanız en büyük engelin hep aynı olduğunu bilirsiniz. Düzenleyici belirsizlik. Yıllardır ABD'nin ne yapacağını, hangi varlığı menkul kıymet ilan edeceğini, hangi şirkete dava açacağını bekleyip durduk. Bu bekleyiş büyük kurumsal sermayenin kenarda beklemesine ve piyasanın potansiyeline tam olarak ulaşamamasına neden oluyordu. İşte o dönem bitti. 2025'in ortalarında yasalaşan ve tam adı pek de akılda kalıcı olmayan GENIUS Yasası, stablecoin'ler yani dijital dolarlar için ilk kapsamlı federal çerçeveyi oluşturdu. Bu sadece sıkıcı bir yasa metni değil. Bu ABD'nin dijital varlıklar alanındaki liderliğini pekiştirmek ve en önemlisi ABD dolarının hakimiyetini dijital çağa taşımak için attığı stratejik bir adım. Peki bu kripto yatırımcıları için ne anlama geliyor? Kısacası fırsat. Hem de devasa bir fırsat. İşte bu yasanın yarattığı ve radarınızda olması gereken 4 ana yatırım alanı. 1. Kazma ve kürek satıcıları, The Picks and Shovels. Altına hücum döneminde en çok parayı kimin kazandığını bilirsiniz. Altın arayanlar değil, onlara kazma, kürek ve kot pantolon satanlar. GENIUS yasası da kendi altın hücumunu başlatıyor ve bu ekosistemi destekleyecek şirketler en büyük kazananlar arasında olabilir. Saklama hizmetleri. Yasa, stablecoin ihraççılarının rezervlerini, yani milyarlarca dolarlık nakit ve hazine bonosunu güvenli bir şekilde saklamasını zorunlu kılıyor. Bu, bankalar ve lisanslı kripto saklama firmaları için devasa bir gelir kapısı demek. Denetim ve uyum yazılımları. RegTech. Her ihraççı rezervlerini aylık olarak raporlamak, şeffaf olmak ve kara para aklamayı önleme müşterini tanı kurallarına uymak zorunda. Bu da denetim firmaları ve bu süreçleri otomatikleştiren yazılım şirketleri, RegTech için patlayan bir talep anlamına geliyor. Blok zinciri altyapısı. Bu düzenlenmiş stablecoin'ler bir blok zinciri üzerinde çalışacak. Güvenli, ölçeklenebilir ve verimli altyapı sağlayıcıları bu yeni finansal sistemin temelini oluşturacak. 2. Düzenlenmiş ihraççılar. Artık meşru. Circle yani USDC'nin arkasındaki şirket gibi oyuncular yıllardır bu anı bekliyordu. Yasa onların iş modelini resmen yasalaştırıyor ve onlara bir nevi devlet onaylı statüsü veriyor. Bu şirketlerin büyüme potansiyeli artık çok daha net.
Piyasa analistleri stablecoin pazarının 2 trilyon dolara ulaşabileceğini öngörüyor. Bu, bugünkü seviyelerin kat be kat üzerinde bir büyüme demek. Üçüncü, TradFi ve DeFi arasındaki köprü kuruluyor. GENIUS yasasının en heyecan verici yanlarından biri de dolaylı etkileri. Yasa temel olarak merkezi finans, TradFi için tasarlandı. Ancak yarattığı şey devrim niteliğindeki merkeziyetsiz finansa, DeFi güvenilir bir giriş kapısı. Düşünün, tamamen denetlenen, 1'e 1 oranında dolarla desteklenen ve şeffaf bir USDC veya benzeri varlık artık güvenli bir şekilde DeFi protokollerine akabilir. Kurumsal yatırımcılar ve sıradan kullanıcılar artık Terra Luna gibi çöküşlerden korkmadan düzenlenmiş bir varlıkla borç verme, borç alma ve getiri elde etme, yield farming gibi DeFi olanaklarından faydalanabilir. Bu iki dünya arasında köprü kuran projeler ve platformlar geleceğin finans devleri olabilir. Dördüncü, gerçek dünya varlıklarının tokenizasyonu çağı başlıyor. Kriptonun kutsal kasesi olarak görülen gerçek dünya varlıklarının RWA tokenizasyonu için en büyük eksik parça neydi? Güvenilir bir uzlaşma katmanı. Kimse, değeri sürekli dalgalanan veya bir gecede çökebilecek bir stablecoin kullanarak milyon dolarlık bir gayrimenkulü tokenize etmek istemez. GENIUS yasasıyla oluşturulan güvenilir dijital dolarlar bu sorunu çözüyor. Artık hisse senetleri, tahviller, emlak ve daha birçok varlığın blok zincirine taşınmasının önü açık. Bu trilyonlarca dolarlık bir piyasanın kilidini açacak ve bu altyapıyı sağlayanlar pastadan en büyük payı alacak. Peki riskler? Elbette her yatırım fırsatı riskler barındırır. Yasa, finansal istikrar ve DeFi'nin düzenlenmemiş doğası hakkında bazı soru işaretleri bırakıyor. Ancak ana mesaj şu, ABD hükümetinin kendisi bu sistemin başarılı olmasını istiyor. Neden mi? Çünkü her bir dijital dolar ABD hazine bonolarına olan talebi artırıyor ve bu da hükümetin devasa borcunu finanse etmesine yardımcı oluyor. Bu yasanın arkasındaki en güçlü ve belki de en az konuşulan itici güç. Tren kalkıyor. GENIUS yasası kripto para piyasası için bir dönüm noktasıdır. Bu acaba döneminin sonu ve nasıl ve ne zaman? Döneminin başlangıcıdır. Belirsizlik sisinin dağılmasıyla birlikte akıllı sermaye artık pozisyon almaya başlayacak. Yatırımcılar olarak görevimiz bu yeni düzenin kazma ve küreklerini kimin sağlayacağını, TradFi ve DeFi arasındaki köprüleri kimin inşa edeceğini ve RWA devrimini kimin yöneteceğini belirlemektir. Fırsatlar ortada, şimdi araştırma zamanı.